Ben şimdi şey, iki saattir burada şunun hesabını yapıyorum. Bu yüz gram ya. dört yüz doksan altı kalori. Bu da yüz kırk iki kalori. Bunu hesaplayıp işte yüz kırk iki gramının kaç kalori olduğunu yüz gramdan bulmaya falan çalıştım. Becerdim. Eve gidince telefonla işlemli olarak göstereceğim. Dinlemek isteyenler dinlesin. Abi yeni şeyler çıkıyor. Benim hiç haberim olmuyor. Gong yeni bir şey çıkarmış. Ketçaplı metçaplı bir şey var burada. İnşallah bir yere çarpmaz. Çarpacak. Çarpıyor çarpıyor. Bak buradan atacağım, tam arabaya gelecek. Hazır mısın? Bum. Anam. Hazır mısın? Tutmadı. Diyecek bir şey bulamadım. İkinci vlogumu çekmeye karar verdim. Niye? Çünkü canım istedi. Şimdi normalde hani tatil başladı ya bir hafta. Yok. Ne kadar? Aynen bir haftaydı. Bizde üç gün yine okul oldu. Ve bugün çarşamba, üç gün sonu bitti yani. O kadar. Ben de vlog çekmek istedim. Şimdi okuldan çıktım. CarrefourSA'ya gittim annemle. Şimdi CarrefourSA'dan eve geldim. Şimdi üstümü değiştireceğim. Bu. Şimdi iki şey söyleyeceğim, hızlı olacağım. Birincisi, az önce annem bana yirmi dakika önce İstanbul'da deprem olduğunu söyledi. yirmi dakika önce ben CarrefourSA'dayken beş nokta dörtmüş. Galiba öyle bir şey. beş nokta dokuz bilmiyorum, ikisinden biri işte. Yani o kadar. Sadece deprem olduğunu söylemek istedim. İkinci şey de bugün çarşamba. Ben yine bugün çok çekmeyeceğim. Yani ana vlogu yarın çekeceğim. O yüzden bugün çok çekip vlogu uzatmak istemiyorum. O söylediğim kalori hesabı videolarını falan filan da çekerim birazdan hemen şimdi şurada. Sonra herhalde bir daha da çekmem yani bugün çarşamba. O baleye ben geldim. Şimdi şöyle anlatmaya çalışacağım. Buradan nasıl gözüktüğünü bilmiyorum. Neyse böyle iyi herhalde. Şimdi bunu aldım. Şimdi kalorilerine falan bakacağım. Şimdi abi hoca gibi olacağım ama yapacak bir şey yok. Şimdi burada gözüküyor mu? Aynen. yüz gramı yüz gramı dört yüz doksan altıymış. Kilo, bir dakika. Kalori nasıl yazılıyor? K K cal. Tamam şu işte. K K cal. Sonra bizim aradığımız yüz kırk iki. İlk olarak şöyle yapacağım. Şimdi bu yüz ya. Ben bunu Buraya da sıfır sıfır getirdim. Bunu çıkardığımızda cevap yedi yüz dört nokta otuz iki oluyor. Yani bunun hepsi yedi yüz dört nokta otuz iki kalori. Bir insanın günlük ihtiyacı iki bin küsür bir şey. Bundan iki tane yersen neredeyse oluyor. Ya pardon, üç tane yersen geçiyor hatta. Ama yani bundan üç tane yiyen de ne bileyim yani bordo bereli falan mı? Gece gece agalarla takılıyoruz. Dur nasıl? Ben, Eren, Ahmet Kan, Onur. Günaydın. Az önce uyandım. Saat kaç yine bilmiyorum. Sekiz buçuk veya dokuz olabilir. Bir dakika bakayım. Doğru tahmin saat dokuz. Of. Şöyle kısa bir özet geçeyim. O kalori hesabını yaptıktan sonra ee, Türkçe sorusu falan filan çözdüm birazcık. Evet. Tatil ödevlerinden birazcık yaptım. Ondan sonra zaten Türkçe özel dersim vardı. O bittikten sonra da işte o koyduğum video. Arkadaşlarımla oyun oynadım. Oyun da Crab Game'de. Squid Game'in oyun hali ve daha komik, eğlenceli, güzel. İşte o kadar. Ondan sonra da yatmadan önce birazcık iPad'den Minecraft oynadım. Bir de dün akşam telefonumu şarj etmeyi unutmuşum. Şarjım on yedi. Baya baya on yedi. O yüzden telefonumu bırakıyorum. Şarj olsun. Sonra devam edelim. Ee, merhaba. Kahvaltı ettim. Şimdi ödev yapacağım. Bum. Şimdi ödevler bunlar. Ben dinden başlayacağım çünkü kolay. Bum. Bu ve bütün ödev kitapları bunlar. Oğlum Suriye ordusu gibi.
We got a number one victory royale. Yeah, Fortnite, we bout to get down. Get down. Ten kills on the board right now. Just wiped out Tomato Town. My friend just got downed. I revived him, now we're heading southbound. Now we're in the Pleasant Park streets. Look at the map, go to the marked sheet. Take me to your Xbox to play Fortnite today. You can take me Moisty Mire, but not Loot Lake. I really love to chug jug with you. We can be pro Fortnite gamers. He says, hey broski, you got some heals in the shield pot? I need healing and I am only at one H P. Hey dude, sorry.
Evet.
Evet. Şimdi bu bitti. Şimdi bu bittiğinden mola vereceğim. Molada ne yapacağım? Hemen göstereceğim. Bir dakika. Evet. iPad'den oyun oynayacağım. Oh yeah, çok güzel. Minecraft oynayacağım. Çünkü neden olmasın? Bak. Bu. Dün akşam oynuyordum. Şimdi devam edeceğim. Let's go. Gameplay yapayım mı böyle? Dur yapacağım bir dakika. Aha, alın size gameplay. Dur şöyle. Aynen. Gayet de güzel bence. Şu ışığı da kapatayım. Gameplay, let's go. Uyu. Bu arada çok uzun yapmayacağım çünkü yani bayağı oldu şu an vlog. Ve daha saat bir. Ben gece basketbol oynamaya falan gideceğim. Onları da çekeceğim. Neyse. Şimdi ben bir evimi göstereyim. Şu anlık evim... Ay lan neyse. Bir dakika daha bitmedi. Ah, ne oluyor? İşte, oh, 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 çık, kalk, çık. Oh, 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 gelme, gelme. Oh. Lan çok korktum. Ayıp değil mi? Bir dakika ben fırında ilk bir şunları şey yapayım. Yemek. Buraya da var. Tamam. Bir de ben diamond buldum. Hemen evimin yanında ravine var. Orada diamond buldum. Ama onun için şey yapmam lazım. Bir dakika göstereceğim. Gidip onu alacağım ama çıkarken geberirsem çok hiç gram güzel olmaz. Neyse bir dakika ben asıl yapmam gereken şeyi yapacağım. Hayır abi gelme gelme abi. Hayır. Benim galiba şey bitti. Hop. Tam bir taş kazma. Niye taş kazma? Çünkü demir kazacağım. Şimdi ben buraya birazcık taş koyacağım. Çünkü benim galiba şu taşlardan bitti. Bitti mi? Bir dakika bakayım. Evet bitti. Şimdi şöyle yapacağım. Şuradan çıkaracağım o bloktan. Şöyle. Şöyle. Şuraya kadar gelsin mi? Ah, ne oluyor? Yemin ederim korktum. Ayağımı vurdum. Of. Aa, ayağım. Ah. Bir korkudan ayağımı şuraya vurdum. Şak diye şuraya çaktım. Ah. Ayağım acıdı. Neyse ben oynayacağım. Çok uzun sürmesin diye burada kesiyorum. Sonucu gösteririm belki. Belki ama bilmiyorum. Yine merhaba. Şimdi yine kayda başladım. Çünkü diamondları kazacağım zamana geldim. Hadi. Yes bir. Lan iki tane miydi? Şimdi ben kararımı değiştirdim. Şöyle yapacağım. Yani yine değiştirebilirim de. Ee, bir dakika tek elle zor oluyor. Aha, Şöyle şuradan uzun bir şerit çekeceğim. Aslında sağdan yapacaktım ki sağdan da güzel duruyor. Üstüne de bu arada daha kapatacağım. Şu an böyle açık durmasına bakmayın. Neyse işte ee, ne desem. Şuraya işte şey ko... Aa, lan ne? Benim bloğum mu vardı? Neyse. Şuraya işte şey koyacağım. Ee, veya şuraya bilmiyorum. Herhangi bir yere buradan. Ee, ya bir tane çit çekeceğim. Ya da şey yapacağım. Oraya bir tane lamba koyacağım. Ama lamba nasıl yapılıyor bilmiyorum. Ee, şimdi yine dilini çözüyordum. İşte Minecraft'tan sonra. Ee, şimdi yemek. Bu yine hamburger yiyeceğim. Bir önceki vlogda da hamburger yiyordum. Öyle işte. O kadar. Bitti. Oh yeah. Basketbola gidiyorum. Zünk.
Oyna. Ya ama ya. Bak kendini olarak. Ay bak. Yaklaşıyor. Böyle geliyor. Oyna. Oyna. Oh. Ne yapıyorsun lan kanguru? Oyna. Al. Oh.
Aslanım ne yapıyorsun? Aslanım ne yapıyorsun?
Ne? Yeah. Evet arkadaşlar, bu herkes abone oluyor.
Ne oluyor ben? Ha değdi. Şöyle mi yapıyorlar? Böyle mi yapıyorlar? Girdi. Mert telefon. Telefon şöyle.
Köpek az önce burayı işedi. Bayağı burayı işedi. E, telefon şuradaydı. Evet. Helal. Şu an tam sağ bizim. Hiç kimse yok. Bak birinci top. Birinci top. İkinci top ve üçüncü top. <laughs> Ne? Tamam. Yakındı. Bir daha. Girdi. Hem de sana.
Koşarak aynaya çarpmış.
Şimdi K F C'den yemek yiyeceğiz. Bum. Adam bir adam. Bak stres topu.
Stres topu.
Bazı parçalar şişmediğinden tam tersine stres yapıyor. Yap yap. Bak bak.
Bakayım.
Bak görüyor musun bak.
Şişmeyen parçalar benim kafama benziyor.
Aynısı.
Bir, bir kafama benziyor oğlum.
Sadece biri yeşil, biri kahverengimsi.
Ka siyah.
Hayır mor. Eve gidiyoruz. Öyle. Eren eve yürüyoruz.
Lan bu ne?
Aman.
Aman kör. Bu ne oğlum, yeter ya, ben toplama.
<laughs> Her yerde bunlardan var.
Gel oğlum toplama şunları Allah aşkına ya.
Böyle kart. Şeyde ismini unuttum. Buranın ismi neydi lan? Köprü altı artık bulursunuz. Burada bunlardan var. Ben hepsini aldım, ağlayın.
Bahis sitesi oğlum. Kuarı okuttum. Bahis sitesi çıktı.
Ama yine de kart güzel. O yüzden ben hepsini topladım. Yani burada hala vardır büyük ihtimalle de.
Bir şeye katıldığım falan yok. Web sitesine atıyor oynaman için.
Evet ama dışarıda yani düşünsene geliyorsun böyle. Böyle bir kart görüyorsun. Çok güzel oluyor oğlum. Biz ilk gördüğümüzde ne olduk? Aynen tam olarak öyle oldu.
Ama
Bravo. Ne oluyor lan?
çok tatlı oğlum, cepte korkuyor.
Merhaba. Birazdan uyuyacağım. Şimdi ne oldu en son? En son benim hatırladığım kadarıyla ben Eren'le beraber dışarıdaydım. En son videoda. Eren eve geldi. Ha, kediyle poz veriyordu diye hatırlıyorum. Aynen. Eren eve geldi. Biz oynadık birazcık, sonra annesi geldi, aldı. Salak arkadaş bunu bıraktı evde. Artık bende iki tane var. Neyse, en azından cumartesi antrenmanda veririm. Hemen birazdan uyuyacağım. Aslında bugün de oyun oynayacaktım. Eve geç gelince tabii. Bir de benim Microsoft Family diye bir şey var. Annem babam koydu. Şifreli mifreli bir şeyler, ben giremiyorum. O yüzden oynayamadım. Neyse, az önce birazcık kavun gömdüm. Onun dışında birazcık daha kefir diktim. Eren varken dikmiştim. Neyse, şimdi uyuyacağım. O yüzden telefonumu şarja koyacağım. Işığı kapatacağım. Bitti. Neyse, o zaman vlog bitiyor. Hadi iyi geceler.